8 Ağustos Cuma günü haftayı yükselişle tamamladık. %0.15'lik bir artış oldu. 10.972.63 puandan günü tamamladı. BIST 100 endeksi 11.000'i aşamadık. Borsa sıkıştı ama olumlu bir sıkışıklık. Yatay pozitif bir seyirde 11.250'yi aşması gerekiyor. Bank of America'da ciddi bir net satıştaydı. İlginç. 1.24 milyar liralık net satım oldu. Bank of America işlemlerinde ciddi bir net satım. Biz hangi hisselerde net alım olmuş ona bakalım. Birinci sırada Akbank gidiyordu hep. Bugün Pegasus vardı ve tabii ciddi bir net satım olduğu için miktarlar düşmüş. Birinci sıradaki Pegasus'ta bile 271 milyon 18 bin 959 liralık net alım var. İkinci sırada Sasa var, 222 milyon 482 bin 926 liralık. Şişe Cam'da 126 milyon 727 bin 42 liralık net alım var. ADS ara sıra giriyor listeye son zamanlarda, özellikle ADS gayrimenkul yatırım 121 milyon 845 bin 670 liralık net alım var. TAV Havalimanları Holding'de 118 milyon 608 bin 701 liralık net alım var. Migros'ta 98 milyon 71 bin 341 liralık net alım var. Emlak Konut'ta 96 milyon 453 bin 732 liralık net alım var. Aselsan yine listeye girmiş alt sıralarda ama yine de listede 95 milyon 623 bin 981 liralık net alım var. Petkim'de 79 milyon 300 bin 681 liralık net alım var. Anadolu Efes'te 64 milyon 249 bin 65 liralık net alım var. Hektaş'ta yok. Hektaş yükseliyor ama listede yok. Bank of America'da yapılan işlemlerde 8 Ağustos Cuma günü en çok alınan hisseler bunlar.